Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda Afet Merkezi yapıyorduk. Hatırlarsanız ona devam edeceğiz. Bir dakika. Biriyle konuşma gerekiyordu. Alo!
Efendim abla.
Ya kimse kılıçla girdi mi?
Abla bir kişi kılıçla girmeye çalıştı. Ben onun kılıcını aldım ondan.
Göster onu. Fotoğrafını çektin mi?
Polise verdim abla. Onu da tutuklattım.
Aferin. Aferin.
Maaşımı hak ediyorum abla.
Al maaşını verdim.
Teşekkürler abla.
Rica ederim. 100 tane kişi gelirse 100 tane maaş alacak. Kaç kişi gelirse o kadar maaşım var.
Tamam abla. Görüşürüz abla.
Görüşürüz. Oo! Paramız.
Arkadaşlar dünden sonra biz biraz sizin için para topladık.
Lan! Ya baba, hemen spa yaptırmadan gidemeyiz.
Ne oldu? Ne oldu? Aa, doğru söylüyorsun.
Abla gidebilir miyim?
Tabii ki gidebilirsiniz.
Hadi hemen hemen. Çık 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 çık. Oh bitti. Bitti, çıkabiliriz. Köpük yapıyorum.
Ah, harika koktum.
Sonunda.
Evet şimdi bu katı yapmıştık. Üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Burada yapmadıklarımız vardı.
Sevdiğim bu iş.
Hı. Şuradan devam edelim.
Abi burada Taci.
Şimdi
Abi sakın oraya düşme. Çocuğu var bile.
ha, yazık.
Abi sakın oraya düşme.
Abi mutlu ama ya. <laughs>
Ne yapıyorsun abi? Niye oraya?
Amca pizza yedin mi amca?
Yemedim.
Bu onun çocuğu mu? Ne biçim çocuk? Sakallı bu ya. Sakallı çocuk mu olur ya?
Sakallı değil. Ya sakallı değil.
Neymiş o? Çikolata mı bulaşmış?
Hayır, hayır Taci yüzü farklı.
Aa, tamam.
Bazı insanların yüzü farklı olur ya, elleri falan.
Doğru. Doğru. Şimdi babacığım diyor ki güzellik salonu veya elektronik dükkanı aç diyor.
Güzellik salonu.
Burada seçeneklerde yok ama elektronik var. O yüzden elektronik açıyoruz. Arkadaşlar bunlara dikkat edin. Eğer bu aşağıda yazanlardan açarsanız müşteriler bir süre sonra mutlu olmuyorlar. O yüzden yukarıda yazanları açın.
Yapıyorlar.
Yeah, yapıyorlar. Evet, satın alıyoruz.
<coughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar dur, babam duymasın. Bazen tükürüyorum. Sakın babanızı çıldırtmayın.
Evet. Teşekkür ederim. Hiç duymadım.
<laughs> Ne dedim?
<laughs> Babamı çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Arkadaşlar dediğimi sakın babanıza söylemeyin.
Arkadaşlar dün paramız biraz... Abla güzellik salonuna git abla. Saçlarını yaptır, dağılmış her yeri. Şimdi paramız olduğu için gördüğünüz gibi daha hızlı buraları satın alabiliyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Şurayı da satın alalım.
Ha, bir dakika aşağı iner misin?
Tabii ki inerim. Şunu da satın alalım.
Aşağı in. Niye uçarak iniyorsun?
Süpermenim ben. Nereye gidiyoruz?
Dur şuraya. Dur bu taraf yemek.
Nereye? Bu taraf. Hı.
Abi kalkmış mı diye bakmam.
Hangi abi? He, kalkmış, başkası oturmuş onun yerine. Bak burada oturuyordu. Bu ablaya bu abla aa, orada mı?
Hayır orada. Bak o. Abi ben sana kızıyorum artık. İkizim mi var? Kankan gelmiş o.
Bence ikizi olabilir.
Kankan gelmiş abi. Pizzayı bırak.
Abi pizzanı ye de kalk artık ya. Bunlar da bir tane pizza aldılar. Aylardır burada oturuyorlar. Ayıptır ya.
100 yıl.
100 yıldır burada oturuyorlar. 10 milyon yıl bile olmuş olabilir yani.
Vay içecek al. İçecek al.
İçeceğimiz yok değil mi? Evet. Buradan değildi be. İçecek nerede satılıyordu?
İçecek al.
Ha, buradaydı galiba.
İçecek. Hayır diğer taraftaydı hani. Almıştık pembe.
Ha. Burası.
Babam her şeyi unutuyor arkadaşlar.
Yaşlandık artık. <coughs>
Artık bak bu dev. Bu dev. Ama hala yaşlandım. Bu nasıl bir baba? Anlamadım. Bak şuradan atlasana. Bak şurada.
Nereden?
Şuradan. <laughs> Boş yerden şuradan.
Buradan mı?
Hayır buradan.
Buradan.
Evet. Atla. Bacağım kırıldı.
Bacağım kırıldı.
Baba geri geri çıksana. Bak şurada.
Aşkım bir tane hastane açsak mı ya?
Aç. Ay bak şu taraf, şu taraf. Bak dur şu tarafta dur.
Nasıl bu taraf?
Dur şu git.
Durdum.
Evet dur.
Ha. Arya yoksa yürüyen merdiven bu mu?
Diğer tarafa git. Diğer tarafa aşağı gidelim.
Gittim.
Şimdi biraz daha git. Dur. Git dur. Bak sana dedim ya.
<laughs> Vallahi dedin, doğru söylüyorsun. Tamam, şimdi yapmaya devam edelim. Arkadaşlarımız görsün ne kadar güzel bir yer yaptığımızı. Evet arkadaşlar, şimdi yeni dükkanımızı alıyoruz.
Bitti. Ne var?
Diyor ki güzellik salonu veya kıyafetçi aç diyor.
Güzellik salonu.
Tamam, o var seçeneklerimiz arasında. Arya da istiyorsa açarız.
Masaj yaptırmam. Aa saç yeri değil mi burası? <gasps> Saç yeri! Kaçmam gerek ben buradan.
Hemen kaçalım. He, çok kötü yapıyorlar değil mi bunlar?
Yani böyle kıvırcık böyle erkek saçı.
Tamam.
Erkek saç kuaförü burası.
Clothing kıyafetçi aç diyor. Burada var. İki tane kıyafetçi seçeneği var. Arya seçsin. Hangisini istiyorsun? Bir tanesi ayakkabıcıymış babacığım.
Ayakkabıcı! Ayakkabıcı!
Tamam. Öbürünü duymadı bile, olsun.
Ama ayakkabıcı gerçekten değiştirebiliyorsun.
Ha. Arkadaşlar.
Hayır değiştiremiyorsun burada.
Değiştirmeyelim değil mi? Çok dijital.
Hey ben bunu biliyorum.
Aa, küçük kız.
Diyordu. Çiki konkiler.
Çiki monkey.
Tamam ben. Küçük kız annen nerede?
Annem elektronik eşya dükkanında bana telefon alıyor abla.
Anneni götürür misin?
Yok abla, sal buradan alacak beni.
Hey sen kimsin? Kaç baba kaç.
Aa! O kim be? Niye kaçıyorsun?
<laughs> Canım istedi kaçma.
He. Diyor ki store al diyor.
Oyuncakçı var mı?
Store yerine genel dükkanı alabiliriz.
Oyuncakçı. Oyuncakçı.
O seçeneklerde yoktu.
Arkadaşlar yani babamı duyuyorsunuz değil mi?
Arkadaşlar alıyoruz.
Babam arkadaşlar demeyi unutuyor. En son söylüyor.
Aa ne güzel arkadaşlar bakın. Çiçekçi. Buradan çiçek, bitki, tohum alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Çiçek al. Çiçek al.
Ama uyuduğu için kasiyerimiz.
Hemen çiçek al yoksa seni kovarım.
Oy. Arkadaşlar şimdi diğer dükkanımızı alıyoruz. Ne diyor? Build more clothing and food diyor. Arkadaşlar clothing and food diyor ama bizde yok gördüğünüz gibi.
Al.
Güzellik var. Bakın burada Epic yazıyor. Bu dükkanı alıyoruz.
Güzellik alalım.
Evet, bu güzel bir güzellik dükkanı.
O zaman güzellik al.
Epic diyor.
Al. Gir.
Özel bir mekan.
Ben burayı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. İlk kez gördüm.
Yerde burası. Makyaj yaptıralım.
Aa evet.
Hadi göster.
Oturalım.
Abla makyaj yapar mısın benimle?
Tamam. Ne yapacağız bakalım.
Abla ablaya git abla.
Ablaya mı gidiyoruz? Heh.
Abla bana makyaj yapar mısın?
Bakalım.
Bakalım. Hayır.
He, gülen yüz yaptı sana.
Hayır.
Değiştiriyor muyuz?
Evet. Abla bekledim, verir misin? Abla lütfen değiştir.
<laughs> Değiştirmiyor sanırım. Sonra gelmemiz gerekiyor. Bir dükkan daha yapalım, sonra geri gelelim.
Küstüm abla sana.
Abla buradan çıkamıyor muyuz abla?
<laughs> Ya gidemiyorsun ki oraya.
Ay sinek gibi hissediyorum kendimi ya.
<laughs> Baba saçını ne yaptırmış?
Sinekler de sürekli cama yapışıyor. Ne yaptırmış? Aa, punkçı olmuş.
Şeri. Annen. Annesi. Annesi.
Arkadaşlar şimdi insanlar aşağı düşüyordu bir süredir.
<laughs>
O yüzden yan korkulukları satın alıyoruz.
Aşağı düşüyor.
Evet, armut gibi.
Çok komik şey söyledi.
<laughs> Armut gibi aşağı düşüyorlardı.
<laughs> Armut.
Şimdi şunları da alalım.
Ya sen ne armutu ne?
Arkadaşlar evet.
Ben burayı biliyorum. Söylemem ama.
Söylemeyeceğim.
Evet.
Niye? O zaman satın alıyoruz.
Çünkü ben burayı biliyorum. Sürpriz sürpriz. Al.
Sürpriz mi?
Al.
Alıyorum.
Al.
Bak alıyorum.
Al.
Aa!
Biliyorum.
Ne var içinde?
Söylemem.
Valla mı?
Evet sürpriz. Sürpriz olsun canım. Arkadaşlar sürpriz olsun diyor. Ne yapıyorum? Ben burayı biliyorum.
Bize de söyle, merak ediyoruz. Neden?
C ile başlıyor.
See mi?
Sinema salonu.
Aa, çok istiyorduk sinema salonumuzu.
Git. Sinema salonu, sinema salonu, sinema salonu, sinema salonu.
Yukarı git diyor. Buradan gidelim arkadaşlar.
Baba içeri gir.
Oo, bir sürü alan var içeride. Paramız yeter umarım.
Ben sana ne dedim?
Aa evet, doğru söylüyorsun dedin. Abi de bu çok büyük. Geçen gün otel oyunumuzdaki gibi değil. Daha büyük bir sinema salonu.
Evet. Ben şu tarafa git ya.
Şurada bir şey var mı? Yok. Şu tarafa bakalım bir.
Şu tarafa git.
Ha, aynı salonmuş. Tamam, öbür tarafa gidiyoruz.
Piu, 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 piu.
Bak kapı çaldı.
Yok, çalmadı.
Tık tık diye ses duydum.
Yukarıdan geldi.
Ha, bir şey mi çakıyorlar?
Olabilir. Projektör al diyor.
Ben
Projeksiyon.
aldı.
Aldık. Şimdi burası da bitti. Çiçekleri de aldık arkadaşlar. Aa, bitti. Müşterilerimiz de geldi.
Müşteri. Ay.
Merhabalar müşteriler. Biz de oturabilir miyiz?
Siz ne yapıyorsunuz? İsterseniz bir kuaförcüye gidebilirsiniz.
Biz bilet bekliyoruz süremizin gelmesini.
Süre geldi derken.
Arkadaşlar evet, lütfen bilet alan herkese bir tane bunlardan verin.
Bakın, bakın, bakın ben arabalarla bir şey konuşacağım.
Bir tane de bunlardan verin.
Bak canım ne yaptı? Bak karısıyla gelmiş. Çok güzel bir film açın. Bir de onda çok güzel romantik bir şeyler yiyin. Tamam mı?
Tamam efendim.
Vermezsen seni kovarım.
Tamam abla.
Gözüm üzerinde.
Gözüm üzerinde.
Kameralardan izliyorum seni.
İzliyorum tabii.
Merdiven yap.
Arkadaşlar üst katımızı açıyoruz. Merdivenleri aldık.
Ne diyor?
Burayı questleri yap diyor. Tamam. Arkadaşlar mektubumuz geldi. Gördüğünüz gibi ikinci katı tamamladınız diyorlar.
Üçüncü kata gidiyorum.
Üçüncü kata.
Gidiyorum.
Üçüncü kat çok güzeldir.
Ne çok güzel.
Sensin çok güzel.
Ben çok güzelim.
Güzelsin tabii.
Güzel gibi. Değil.
Arkadaşlar evet.
Evet arkadaşlar.
Diyor ki clothing ve elektronik aç diyor. Clothing var. Tık diye açıyoruz hemen arkadaşlar.
Evet. Burası ne?
Tıt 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 tıt. Kıyafet mağazası. Ne satıyorlar?
Arkadaşlar.
Oo, oley, konfeti.
Ben hemen geleceğim. Arkadaşlar ben hemen geleceğim. Şu anda babama verebilir miyim? Baba alır mısın? Elim yapış yapış.
Arkadaşlar Arya kulaklığı bana teslim etti. Çünkü kendisinin eli yapış yapışmış. Öyle bir iddiası var. Şimdi food ve elektronik açın diyor.
Ya nerede?
Food açıyoruz biz de. Çünkü karnımız aç.
Baba ıslak mendil nerede? Ne açıyorsun? Aa baba!
Evet.
Burayı biliyorum.
Ne burası?
Elmasçı.
Yok ye, ha, yemek malzemeleri satıyor sanırım. Okey.
Ben uzaktan
Buradan bir şey alabiliyor muyuz acaba? Deneyelim.
O ne?
Bıçak aldık. Oley.
Bir şeyini kesebilirsin.
Evet. Yemek alıp kesebiliyoruz. Elektronik dükkanı aç diyor ama elektronik yok.
İçeceğini kessene.
Genel mağazası açalım bir tane. Evet arkadaşlar.
Baba siz, şarkı sistemi açıldı.
Tamam bir tanem. Hadi gel karşı dükkanı açıyoruz.
Kapandı.
Karşı dükkanımıza elektronik veya beauty aç diyor. Elektronik var. Şundan yoktu. Light Store. Avizeci galiba arkadaşlar. Evet. Bundan yoktu alışveriş merkezimizde.
Bobby de var.
Evet. Woohoo! Bu bize bir şey verir mi acaba? Vermiyor çünkü uyuyor. Uyuyanlar genelde bir şey vermiyorlar.
Hayır. Sadece.
Şu an bende de bıçak var.
Abla bıçak almış.
Abla.
Onu kes.
Abla.
Onu kes.
Abla. Bıçağı lütfen yerine koy.
Evet. O bir içecek.
Kesici aletlere karşı. Arkadaşlar elektronik ve güzellik salonu diyor. Tekrardan güzellik salonu açıyoruz.
Hı?
Arkadaşlar müşterilerin istediğini yaptığınız zaman size daha çok bahşiş bırakıyorlar.
Güzellik salonu değil. Burası.
Güzellik malzemeleri satıyor sanırım.
Hı hı.
Ne satıyor? Şampu. Şampuan satıyor.
Hı hı. Nasıl kokarsın?
Harika kokuyorum. Arkadaşlar bu dükkanımızı açıyoruz.
Baba iter misin beni?
Elektronik ve clothing diyor.
Artık alabilir miyim kulak?
Sadece genel var. Arkadaşlar kulaklığı araya veriyorum.
Tamam arkadaşlar, babam devam ediyor.
Evet, halı dükkanı açalım. Halı dükkanımız yoktu.
Hayır! Diğer dükkanı aç.
Onlardan vardı ama. Alışveriş merkezinde iki tane aynı dükkana gerek yok bence.
Ama Bobby de var.
Var mı?
Evet.
General Store açma diye bir uyarı çıktı bize. Bundan sonra açmayız. Evet arkadaşlar, alan satın al diyor. Aldık. Şunları alalım hemen hızlıca. Her alışveriş merkezinde bu katlar var biliyorsunuz siz de. Biraz para çekelim bankadan. Tütü. Uyarıyı kapatıyoruz. Burayı da alıyoruz. Burayı da alıyoruz. Ah! Havuz. Fışkiye. Yuuu! Fışkiyemiz var.
Ben burayı biliyorum ama size söylemeyeceğim.
Fışkiyemiz var. Burayı da mı biliyorsun? Her katı biliyor musun arkadaşım ya?
Evet biliyorum. <laughs> Bobby de izledim.
Nereden biliyorsun? He, okey. Arkadaşlar satın alıyoruz.
Aç. Bilmiyorsun.
Ne burası? Aa, tuvalet galiba.
Evet.
Önce erkekler tuvaletini yapalım.
Ay erkek görme.
Yok, sonra hemen çıkarız erkekler girmeden.
Ama bir tane olacak.
Pisuvarları alalım. Arkadaşlar şu ikisini de alıyoruz, hemen terk edelim.
Dur.
Dur, olmamış daha. Heh. Oldu. Çıkıyoruz arkadaşlar.
Kızlar tuvaleti.
Şimdi kızlar tuvaletine gidiyoruz.
Ha, artık gözümü kapatmam gerekiyor.
Evet, bence de. Oley, burası daha hızlı bitti. İşte elimizi de yıkayalım.
Tuvalet yapmadın ki.
Olsun. Arada sırada yıkayalım. Hijyen iyidir. Evet arkadaşlar, bu katımızı da bitirdik ama mektup gelmedi çünkü şu yerdekini almamışız. Alalım. Bunu da alalım. Tamamdır.
Yine gelmedi.
Niye gelmiyor? Hah, geldi.
Üçüncü katımızı da bitirdik. Tuvaletimizi de hazırladık.
<laughs>
Bize teşekkür ediyorlar. Biz teşekkür ederiz.
100 tane like gelirse bütün katları bitireceğiz.
Aynen arkadaşlar. Arya'nın dediği gibi şimdi paramız çok azaldı. O yüzden bir ara veriyoruz. Siz bize like atın. Bize like atarsanız diğer katları yapmaya başlayacağız şimdi. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay, bay bay, bay bay, bay bay.
Benim güvenlikle konuşmam gerekiyor.
Güvenlikle mi konuşman gerekiyor?
Evet. Kapıda bekliyorum. Bir.
Bir.
Güvenlik!
Efendim abla.
Kim girdi içeri?
Kimse girmedi abla. İçeride siz bıçak satmaya başlamışsınız. Onları kovalıyorum. Bıçak mağazasını kapatın abla ya.
Sakın kapatmayacağız.
Tamam ablacığım. Seni seviyorum abla.
Bak, Erinç diye biri gördün mü buz kapalı?
Yok görmedim abla.
Ama içeri girdi. İki tane hem de.
Yok görmedim abla. Onlar girmedi. Başka AVM'ye gitmişlerdir. Şu karşıdakine gittiler bak.
Gördüm. Gördüm. Gördüm.
Bunlar ne zaman bu kadar yükseldiler?
Biz daha başlamamıştık.
Evet. Bizim 3. katımız oldu. Oley. Piu. Arkadaşlar görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz. Para biriktirdikten sonra tekrardan görüşürüz. Bay bay.